Bugün sizlerle birlikte hızlı, pratik ve çok lezzetli bir çorba yaptık. Şehriye çorbası, arpa şehriye çorbası. Yanında limonu, yeşilliği ile birlikte nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli, hızlı, pratik bir şekilde arpa şehriye çorbası yapacağız. Gerekli malzemelerimizi ben buraya hazırladım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bir yemek kaşığı biber salçamız var. Biber salçamız el yapımı, tuzlu olduğu için tuz eklemeyeceğim. Tadına bakıp öyle ekleyeceğim. Yarım yemek kaşığı domates salçamız var. Sıvı yağımız var. Bir su bardağı arpa şehriyemiz var. Sıcak suyumuz var. Çok azar azar baharat ekleyeceğim. Çocuk ve yaşlılar olduğu için evde. O yüzden baharatları isteğe bağlı azar azar ekleyeceğim. Kuru nanem var. Yarım çay kaşığı gelir. Şimdi yapımına geçiyoruz. Yapımına geçmeden önce arkadaşlar, çorbanızı daha da lezzetli hale getirmek isterseniz kıyma veya e, tavuk suyu, et suyu buzluğunuzda varsa onları da ekleyebilirsiniz. Şimdi yapımına geçiyoruz. Bizim bulunan malzemelerimiz bunlar. Öncelikle ocağımın altını yakıyorum. Az bir üç dört yemek kaşığı gelir. Sıvı yağ ekliyoruz. Salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı yağda kokusu çıkana kadar orta ateşte biraz kavuracağım. Pişireceğim. Salçamızın kokusu çıktı arkadaşlar. Üzerine çok az bir nanemizi ekliyoruz. Ve sıcak suyumu ekleyeceğim. Hafif nane de ısınsın yağda bir iki saniye. Salçada ev yapımı olduğu için tuzu var. O yüzden tuz tadına bakıp öyle ekleyeceğim. Bir buçuk litre kaynamış suyum var. Onu ilave ediyorum. Bir bakacağım arkadaşlar. Suyum kaynadıktan sonra şehriyesini öyle ekleyeceğim.
Ben arpa şehriye kullanıyorum arkadaşlar. Dilerseniz yıldız şeklinde, tel olandan, isteğe bağlı, evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Eğer küçük çocuğunuz varsa bunlardan karışık yapabilirsiniz de. Ben bir keresinde ablamın çocuğuna yapmıştım, yemek yemiyordu. Bu ne çorbası teyze dedi. İçinde yıldız, şehriye, arpa şehriye her çeşit bulunduğu için gezegenler çorbası demiştim. Hala söylüyor. Çorbamızın suyu kaynamaya başladı. Şehriyemi ilave ediyorum. Bir bakayım, karıştıracağım. Eğer fazla gelirse, fazla da gelmeyecek. Şehriyemi attım. Bir su bardağı, küçük su, bar, su bardağı şehriyemi. Ara ara karıştıraraktan on beş yirmi dakika pişireceğim. Orta ateşte. Baharatlarım vardı. Karabiber, kırmızı tatlı biber ve pul biber. Orta ateşte on beş yirmi dakika çorbamızı pişiriyoruz. Ara ara karıştırarak. Çorbamız ne durumda? Ara ara bakıyoruz arkadaşlar. Ara ara karıştırmazsanız eğer şehriyeler dibine yapışabilir arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyoruz. Pişmesini baktığınızda şehriyeler uzayacak arkadaşlar. Belli ediyor kendini. Çorbamız pişti arkadaşlar. Şöyle. Eğer koyu olursa sıcak su ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Şehriyelerimiz şu şekilde uzun uzun görünüyor. Ocağımın altını kapatıyorum ve servise geçiyorum. Şehriye çorbamız hazır arkadaşlar. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Şöyle yüzünün nanesinden de alayım. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun. Arkadaşlar hızlı, pratik bir şekilde şehriye çorbası yaptık.